Ah. Ah. Burası ne lan? Neredeyim ben? Burası ne? Allah. Aman Allah'ım. Lan. Aa! Lan düştüm. Bu ne? Elimde neden kamera var lan benim? Hı. Burası neresi lan? Neredeyim ben? Hey, yardım edin. Lan. Açılmıyor. Açılmıyor lan. Yardım edin. Allah Allah. Allah'ım. Bir ses mi geldi? Allah, düşürdüm. Bu ne lan? Bu ne lan? Allah! Ah. Ah. Bu neydi? Ah. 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 Lan hiç kimse yok. Bu da yere düşmüş, yine geldi. Oğlum ne oluyor? Birisi vardı az önce. Lan bir şeyler bir şeyler oluyor bana. Aa, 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 aa. Bu ses ne? Bu ne lan? Bu kim? Ah! Bu kimdi lan? Bu kimdi oğlum? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bakayım. Bakayım. Ah! Ah! Bu ne lan? Lan! Lan! Lan dur! Lan! Saklanmalıyım buraya. Arkadaşlar sessiz olun arkadaşlar. Gitti. Gitti. Arkadaşlar gitti lan. Bu neydi? Ee, çok değişik. Burada uyandım. Kalktım. Geldim. Arkadaşlar. Bir kız vardı küçücük. Kimdi o? <gasps> Ne yapıyorsun? Hayır, hayır. Hayır, kapattı kapıyı. Lanet olsun. Hayır. Ne yapacağım? Arkadaşlar ben uyanmadan önce bir rüya gördüm. Şurada uyanmadan önce bir rüya gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu kim? Lan.
Lan. Lan ne oluyor? Lan. Arkadaşlar bekleyin. Bunu bağlam bağlayacağım. Arkadaşlar bağladım onu. Gördüğünüz gibi. Bana bak lan. Uyan. Sorularıma cevap vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Aptal. Beni neden öldürmek istiyordun ha?
Sana yemek için.
Kalk lan. Kolum bağlı, nasıl öyle yaptın? Neyse.
Isırma.
Bak sen vururum. Allah lan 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 dur dur. Arkadaşlar bu peki. Arkadaşlar bunu bağlayıp geleceğim. Lan lan. Arkadaşlar nerede? Ay. Git. Ah. Lan. Gel buraya. Gel. Kaçma. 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 Allah'ın belası. Allah'ın belası. Ne yazıyor lan burada? Şey yazıyor arkadaşlar, neydi? Bu kremi sürerseniz kullanabilirsiniz. Bekleyin. Bu kremi sürüp geliyorum. Arkadaşlar kremi sürdüm. Sürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar kremi sürdüm. Ses mi geldi? <gasps> Lan. Koruyucu krem vardı bende. Lan.
Ay, bu krem acıyor, acıyor diyor.
Ha bu krem işe yarıyor. Yere at. Arkadaşlar krem işe yaradı. Maşallah nasıl da ses çıkıyor. Arkadaşlar. Ah! Dur. Arkadaşlar şu an bayılacağım onu. Bayıldı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu evden kurtulmamı istiyorsanız beş beş like istiyorum. beş like istiyorum arkadaşlar. Burada da ben varım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar tam beş like istiyorum. Bu evden ikinci bölümü gelir. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bu da lan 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 lan.